Her markayı anlıyorum ama Xiaomi'yi anlamakta zorluk çekiyorum. Bunun sebepleri var. Niye? Çünkü lansman yapıyorlar ama böyle kendi aralarında, hani burada Mert var mesela, arka tarafta Esa var. 3 kişi toplanıp şu bilgisayarı tanıtabilirim. Bunun gibi lansman yapıyorlar. Aynı telefonu defalarca tanıtabiliyorlar. Bir Hindistan'da tanıtıyorlar, bir Çin'e gösteriyorlar, bir globale tanıtıyorlar. Böyle bir durum var. Bugün o günlerden bir tanesindeyiz. Xiaomi Redmi Note 11 serisini Çin'de Weibo internet sitesinde takılan bir media player'da bizlere göstermiş oldu. Karşımıza 3 farklı telefon, bir tane de saat çıktı. Şimdi olayı bir özetlemek gerekirse şöyle bilmeyenler için anlatayım. Xiaomi telefonları önce Çin'de gösteriyor, ardından da globale tanıtıyor. Evet, o herkesin kullanmış olduğu, Türkiye'de şu anda satışta olan Redmi Note 10 serisinin üzerine yeni bir model daha geldi ve Redmi Note 11 ile ilk defa karşılaştırdık. Ama bu bizi ilgilendirir mi? Bana ne? Hayır. Çünkü bu Çinlilere özel bir sürüm, Çinlilere özel bir fiyatlandırma karşımıza çıktı ve global lansmanı beklememiz gerekiyor. Global lansmanda ben zaten sizlere hem canlı yayın yaparım hem de tüm özellikleri anlatırım. Çünkü Türkiye'deki satılacak cihaz da muhtemelen bu olur. Gelelim Çin'deki lansmana. Biliyorsunuz dediğim gibi kendi aralarında gerçekleştirdiler ve Weibo gibi bir internet sitesinde, yani YouTube değil ya da kendi internet siteleri değil, kendilerinin çok kullanmış olduğu bir internet sitesinde bizlere lansmanı gerçekleştirdiler. Hatta şöyle yaptılar. İşte telefonun bir tanesini tanıtırken bazı özellikleri söylemediler. Sanki tahmin edin der gibi ama ben ne yaptım? Sizler için 2 saatlik lansmana göz attım ve notlarımı çıkardım. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin Çin'de lansmanını gerçekleştirmiş olduğu, bakın bize değil, Çinlilere özel bir lansman gerçekleştirmiş olduğu Redmi Note 11 serisini anlatacağım. Büyük ihtimalle bu seri bizim ülkemizde de benzer bir şekilde gelecek ama şimdiden şunun uyarısını yapmak istiyorum. Bu telefonların görsellerini lansmandan zar zor aldık. Bilgileri lansmandan anlamaya çalıştık. Her şey Çinceydi. Bundan dolayı bazı hatalar olabilir. Bazı görüntülerin çözünürlüğü düşük olabilir ama ben ne yapacağım? Görevimi gerçekleştirip Cuma günü mesainin sonuna doğru Mert'le beraber sizleri bilgilendireceğim. O zaman başlıyoruz. İlk olarak Redmi Note 11 serisiyle başlamak istiyorum. Redmi Note 11 serisi karşımıza Çin'de 3 farklı telefonla çıkartıldı. Bunlardan bir tanesi Redmi Note 11. Bu arada hep 10 diyesim geliyor. Hata yaparsam şimdiden kusura bakmayın. Redmi Note 11 Pro ve Redmi Note 11 Pro Plus. 3 farklı telefon kendi içlerinde değişik özelliklerle karşımıza çıkartıldı. Özellikle Redmi Note 11 bizim ülkemizde de sıkça satılacak bir telefon gibi duruyor. Çünkü serinin uygun fiyatlı telefonu ve biliyorsunuz biz dolar ve vergilerden dolayı da uygun fiyatlı telefonları sevmek zorunda bırakıldık. Uygun fiyatlı telefon Redmi Note 11 5G'nin ilk olarak tasarımıyla başlayalım. Tasarım zaten sizler de görüyorsunuz. Ben beğendiğim gibi özellikle sert köşeli yapı benim hoşuma gitti ki farklı renklerde benim dikkatimi çekmeyi başardı. Telefon özelliklerinde ekran tarafına baktığımızda 6.6 inç büyüklüğünde AMOLED bir ekranla karşımıza çıkıyor. Full HD bir ekran var ve 90 Hz yenileme hızı bizleri bekliyor. Yani aslında Redmi Note 10 serisine benzer bir ekranla burada karşımıza çıktılar. Herhangi bir değişiklik yok. Yine bir telefon için güzel bir büyüklük. 90 Hz'lik bir yenileme hızı var. Bu da güzel çünkü artık telefonlarda yenileme hızının yüksek olması biliyorsunuz telefon daha akıcı çalışıyormuş gibi davranmasına sebep olabiliyor.
Akıcılık demişken telefon işlemcisine de bakalım. Telefon burada MediaTek işlemciyle karşımıza çıkıyor ve Dimensity 810 5G'yi kullanıyor. Bu işlemci 6 nanometre mimariyle üretiliyor ve karşımıza çıkartılıyor. RAM konusunda çok bir bilgisizlik var. Çok fazla girmek istemiyorum ama işletim sistemiyle devam edebilirim. İşletim sistemi tarafına baktığımız zaman da Android 11'i görebiliyoruz. Android 12 şu anda işte Samsung ya da farklı telefonlarda zaten karşımıza çıkmıyor. Yavaş yavaş test edilmeye başlandı. Kutudan çıkmıyor ama bu telefon ona sahip olmasa bile Android 11 ile beraber gelecek. Çok çok yüksek ihtimalle de Android 12 güncellemesini alacak. Bunun da bilgisini vereyim. Dimensity işlemcisi aslında çok yakın bir zamanda tanıtıldı. Çok da uzak bir işlemci değil. Güncel modellerden bir tanesi ve orta seviyede bizim dikkatimizi çekecek gibi duruyor. Kamera tarafına bakalım. Kamera tarafında Shift.Net'ten ben bilgileri aldım. Çoğu yabancı kaynaklı internet sitesi doğru bilgileri veremedi. Onu söylemiş olayım. Ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera ve bu 50 megapiksel çözünürlüğündeki kamerada bizlere daha net fotoğraflar çekebiliyor. Biliyorsunuz eskiden 48 megapikseldi. Artık 50'ye çıkartılmış. Çok minicik bir fark var ki asıl fark Pro ve Pro Plus modelinde karşımıza çıkacak. Bunu söylemiş olayım. Geniş açılı kamerada 2 megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız var. 3. ve 4. kamera açıklanmadı. Evet. Açıklanmadı. Adam söylemedi. <laughs> Niye bilmiyorum. Yani ben böyle bir şey bilmiyorum. Tabii ki belki de mantıklı bir sebebi var. Belki heyecanlandırmak istiyorlar ama bildiğimiz konulardan işte geriye son kalan maddelerden ön kamera. Ön kameraya baktığımız zaman da 16 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. Batarya tarafında 5000 mAh büyüklüğünde bir bataryamız var. 33 Watt gücünde bir adaptör kutudan çıkacak gibi duruyor. Her zamanki gibi Xiaomi hızlı bir şekilde telefonunu şarj edecek. Gelelim Pro ve Plus modellerine. Redmi Note 11 Pro ve Pro Plus modellerine baktığımız zaman ekran tarafında çok büyük bir fark göremiyoruz. Redmi Note 11 Pro'nun ekranı 6.60 inç büyüklüğündeyken aslında Redmi Note 11 Pro Plus'ın da ekranı aynı büyüklükte karşımıza çıkıyor. Burada Pro olmayan yani Redmi Note 11 modelinden farklı olarak karşımıza çıkan tek detay 90 Hz'lik değil 120 Hz'lik bir ekranda karşılaşıyor olmamız. 120 Hz hem Samsung hem de Apple tarafından seviliyor. 144 Xiaomi zaten kullanıyordu ama burada bir amiral gemisinden bahsetmiyoruz. 120 Hz'in gayet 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 yeterli olduğunu söylemem gerekiyor. Redmi Note 11 Pro'nun özelliklerine baktığımız zaman da işlemci tarafında MediaTek Dimensity 920'yi kullandığını görebiliyoruz ki bu düz modelden daha güçlü bir işlemci. Bunun da bilgisini verip aynı zamanda Pro Plus'ta da aynı işlemcinin karşımıza çıktığını belirtmem gerekiyor. Yani Redmi Note 11 modeli daha güçsüz bir işlemciyle gelirken Redmi Note 11 Pro ve Pro Plus modeli, gerçekten söylerken zorlanıyorum artık, karışmaya başladı. Karşımıza daha güçlü bir işlemciyle çıkıyor ki zaten artık biliyorsunuz Pro modellerinde güce ihtiyacımız vardı. Özellikle bu gücün gelmesiyle beraber 120 Hz'lik ekran yenileme hızında sıkça kullanacağız gibi duruyor. Kamera tarafında da yine benzerlikler var. Burada ana kameramıza baktığımız zaman karşımıza 108 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera çıkıyor ki bu güzel bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Pro modelinde 8 megapiksel çözünürlüğünde geniş açı, 3. kamera olarak 5 megapiksel çözünürlüğünde makro kamera ve 4. kamera olarak da 2 megapiksel çözünürlüğünde derinlik kamerası varken ön kamerada 16 megapiksel çözünürlüğünde bir kameramız var. Burada asıl konu çözünürlüğün aslında 108'e çıkması Cürt değil. Aslında asıl bilmeniz gereken konu çekerken nasıl çekiyor. Yani 108 megapikseli emin olun Çin'in en kötü firması bile bizlere sunabilir. Ama burada önemli olan Xiaomi'nin yazılımsal olarak yapay zeka konusunda video çekiminde nasıl olduğu. Bu da tabii ki bu masaya Redmi Note 11 Pro, Pro Plus ya da düz model geldiğinde karşımıza çıkacak. Onu söylemiş olayım. Pro modelinin batarya tarafında karşımıza 5160 mAh ile çıktığını ve 67 Watt gücünde bir adaptörle bizleri beklediğini söylemem gerekiyor. Durun hele Pro Plus modeline gelmedim. Orada işler daha da karışıyor. Pro Plus modelinin de kamerasına baktığımızda yine benzer rakamlar var. 108 megapiksel çözünürlüğünde Samsung'un bir sensörünü görebiliyoruz. 8 megapiksel çözünürlüğünde Sony'nin bir geniş açı kamerasını görebiliyoruz. 2 megapiksel çözünürlüğünde de düz bir derinlik kamerası varken burada 16 megapiksel çözünürlüğünde ön kamerada bizleri bekliyor. İşin en bomba tarafına geliyorum. Pro Plus modeli biliyorsunuz artık hani kamera tarafında bir tık farkı sahip. İşlemci tarafında Pro modelle tamamen aynı ama burada batarya tarafında 4500 mAh büyüklüğünde bir batarya var. 4500 mAh büyüklüğünde bir batarya var. 120 Watt gücünde bir adaptörle şarj oluyor. Bakın 120 Watt. Ne oluyordu biliyor musunuz? Şunu çok net hatırlıyorum. Artık amiral gemilerinde öyle 120 Watt gücünde adaptörler, şarjlar, haberler, teknoloji geliştiriliyor derken Xiaomi geçtiğimiz yılda yapmış olduğu gibi orta seviye telefonlara amiral gemisi özelliklerini getiriyor. Xiaomi aslında bu yüzden hep bir yerde seviyorum. Çünkü normalde ne oluyor? Başka markaların işte el mahkum oluyoruz. Bize işte 15 Watt, 25 Watt gücünde adaptörler çıkartırken Xiaomi vuruyor masaya. Diyor ki elinde ben diyor 120 Watt gücünde bir adaptörle bu orta seviye telefonları bu özelliği getiriyorum diyor. İşte bunlar güzel özellikler olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak anlatabileceğim şeyler bunlardı. Son olarak saate de bakmam gerekiyor. Bir tane saat tanıtıldı demiştim. Onun hakkında da çok fazla bilgi yok. Ama siz tasarıma bakarken ben özelliklerinden bahsedeyim. 7/24 kalp atış hız sensörü var. Adım sayabiliyor. Uyku takibi yapabiliyor. Belli başlı özelliklerde NFC desteği var ve spor modunda 11 olan sayı 117 moda kadar çıkartılmış. 31 gram ağırlığında zarif siyah, uzay mavisi, fil dişi renginde saatlerle karşılaşacağız ve 12 günlük bir kullanım imkanı bizlere sunulacak. Aynı zamanda bu saat 5 ATM yani 50 metreye kadar da suya dayanıklı olacak. Xiaomi de eski nesle oranla saatini geliştirmiş. Bu saati sevdiğimi söylemem gerekiyor. En azından bir önceki nesli gerçekten beğenerek kullanıyordum ve kendi arkadaşlarıma da tavsiye ediyordum. Xiaomi'nin etkinliği hakkında neler düşünüyorsunuz? Xiaomi neden bu işi böyle yapıyor? Hani merak ediyorum. Hatta size bir ekran resmi koyarım. Yani Bio'da bu şekilde tanıttılar telefonu. Global lansman büyük ihtimalle yakın zamanda karşımızda olacak. YouTube üzerinden gerçekleştirecekler. İşte o zaman bu masada sizlere doya doya tüm özelliklerini anlatacağım. Ama ben şimdiden kulağımıza gelen bu bilgileri sizlere aktarmak istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.